Aydın'ın bir konuşması var. E, altına müzik döşemişler. İnşallah telif yemeyiz ama bir bakalım.
Tabii tabii buyurun.
Bugüne kadar oğlunu hep çıkacak diye beklerken oğlunun çıkmayacağı umudunu bugün niye kaybettin?
Evet.
Eşimin yüzünden. Demek ki hep ihanet ediyormuş bize ya. Billahi hiç aklıma bile gelmezdi ya.
Ya yemin ediyorum o adam çıkana kadar yengeme ben bir tane suç konduramıyordum. Konduramıyorduk. Ha yalancılığı vardı.
Aklıma bile gelmiyordu ya.
Hırsızlığı vardı, Allah var yapardı ama böyle bir şey
Aklıma. Aklıma dahi gelmiyordu.
Yalancı ve hırsız diyorsun Rabia için.
konduramıyorduk. Evet, evet yalancılık da var, hırsızlık da var ama biz bunları göz ardı ediyorduk. Ha olsun, olabilir. Şeydir yani, yalancı olsun bir şeydir. Ama en son bu otel motel olaya çıktım daha biz koptuk daha. Biz koptuk daha. Yoksa biz yayından, senin yayından niye kaçak biz çocuğumuzu?
Şimdi bugün
Biz diyorduk ki bu bir yerde sakladı. Bugün çıkmasa yarın çıkar. Bugün çıkmasa yarın çıkar.
Ya şimdi burada ağlamaya başlamış tabii. Yani e, şimdiye kadar neredeydin diye sorarlar adama tabii. Burada diyor ki işte öldüğüne artık inanmaya başlamış falan. Ne zaman bunu söylüyor? Üç buçuk dört ay geçmiş sonra jeton düşmüş. Dört ay. Dört ay boyunca çocuğuna ulaşmamış. Ne iz var, ne telefon var, ne ses var. Yaşamasına dair zerre emare yokken dört ay sonra birden aa sabah içki içmemiş. Aa bir de ayık. Bir dakika ya Fatih yoktu demiş. Bak burada ben size söyleyeyim. Yalan, eğer ben yanlışsam, ben benim tahminim bu konuda yanlışsa Necmettin Bey'e ekranlarım açık, buyursun gelsin. Burada buna bunu söylettiren Necmettin Aydın. Bunu getiriyor oraya. Gel abi kendimizi temize çıkaralım demiştir muhtemelen. Bakın iddia. Bir, bir tahmin. Gel abi kendimizi temize çıkaralım. Sen çık oraya, bu işlerden haberin olmadığını, Rabia e, tek başına bu işlere kalkıştığını söyle. Biz ailemizi temize çıkaralım. Çünkü biliyorsunuz ya bakın e, şu cümleyi kuracağım. E, bu olayın dışında kurayım bu cümleyi. Namussuzluk bu ülkenin e, bu ülkede namus kavramı kadın üzerinden belirlenir. Çünkü biz erkek egemen bir, ataerkil bir toplumuz. Ataerkil bir toplum olduğu için namus kavramı kadın üzerinden belirleniyor. Yani bu erkeğin göz yumması namussuzluk olmaz. Ama kadının yapması namussuzluk olur. Erkek buna bile bile göz yumsa, onun parasını yese dahi, karısını, tamam bu adam için söylemiyorum yine altını çizeyim, karısını satsa dahi, pezevenkliğini yapsa yine namussuz kadın oluyor arkadaşlar. Ceza kadına kesiliyor. Ben de diyorum ki evet, bu şimdi bu olaya dönelim. Evet, kadın yanlış yaptı. Yanlış insanlarla yanlış ilişkiler kurdu. Erkek niye uyudu?
Erkek bunu bile bile neden uyudu? İşte o zaman diyorum ki buradaki kavram eğer bu namus kavramı üzerinden bu işi konuşursak suçlusu hem Mahmut'tur hem de Rabia'dır. Bir ceza varsa ikisi çekecek. Eğer birini al abi evinin önüne oturt. O Mahmut ya saf işte orada böyle dursun abi. Ama öyle sakin sakin. Biraz da melül melül bakarsa abi biraz düşünceli. Bak gördün mü ya saf, düzgün adam. Kadın bunu kandırmış ya falan diyecekler. Yerim senin saflığını. Yerim senin saflığını. Sen onu götür konu komşuya yedir. Kimse kusura bakmasın. Bu adam saf mı ya? <laughs> Allah'ım yarabbim. Her şey ortaya çıkınca konuşması kolay. Her şey ortaya çıkınca çık iki tane laf söyle götür işi. Hayır abicim, anne ve baba bu işin ağır bedelini ödemeli. Ağır bedelini ödemeli. Yani hikaye böyle bizi yedirecek cinsten değil. Kusura bakmayın, öyle kolay gelmiyoruz tava. Kolay da yemiyoruz bu tantanaları. Yani saflığı maflığı hikayesi vallahi.